Muaviye radıyallahu anhu diyor ki Beynema ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Muaviye dedikçe yeni Müslüman olmuş. Bu olay da hala Medine'nin yeni dönemlerindedir. Yani Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on sene kaldı. Bu yeni dönemlerdedir. Hala tam İslamiyet yerleşmemiş. Yeni Müslüman olmuş. Nereden biliyoruz? Hadisin sonunda zikrediyor. Diyor Resulullah'tan soru sorarken ya Resulullah ben yeni Müslüman olduk diyor. Soruyor. Şimdi diyor geldim Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem cemaatte namaz kılıyorum. Bir adam öpşürdü namazın içinde, cemaat namazının içinde. Şimdi bu da yeni Müslüman olmuş. Her şeyi öğreniyorlar. İşte kulaklarına gelmiş öpşürene ne dersin? Yerhamkallah dersin. O da namazda öpşürüyor, bu da yerhamkallah diyor. Bu sefer yanındaki cemaat buna gözleriyle bakıyorlar. Ondan sonra ayaklarına vuruyorlar. Dizlerine vuruyorlar. Neden? Yani konuşma namazda diyorlar. Bu da dönüyor diyor. Fekultu yerhamkallah feramânil kavmi bi absarihim. Gözleriyle bana baktılar böyle. Ondan sonra dedim ki fekultu ve uzkile ummiyaha, yani anan seni kaybetmiş olsun. Bu bir sözdür. Yani nasıl bir tane anan seni kaybetse, kalbi yaksa, yani sen yandın. Mâ şe'nukum tanzurûne ileyye. Dedim niye bakıyorsunuz bana? Namazda konuşuyor tabi. Onlar başladılar fece'alû yadrubûne beydîm alâ efkhâthihim. Başladılar daha fazla. Ayaklarına vuruyorlar böyle. Anladım ki diyor. فَلَمَّا رَأَيْتُهُمْ يُصَمِّتُونَنِي لَكِنِّي سَكَتُّ. Baktım bunlar fazla şey ediyor. Anladım bir hata var işin içinde, sustum. Yani burada Muaviye Hazretleri ne yapıyor? Önce adama yerhamkallah diyor. Ondan sonra onlar bakıyorlar ona. Niye bakıyorsunuz bana? Ne yaptım? Ondan sonra anlıyor meselede bir şey var, susuyor. Şimdi biz deriz nasıl olur bu böyle bir şey? Yani sahaba nasıl bilmiyor? Şimdi arkadaşlar eskiden İslamiyet yeni gelende sistem oturmamış tabir caiz ise. Mesela içki üç seferde yasaklanmış. Namazın kuralları, zekatın kuralları yavaş yavaş Allah Teala sisteme oturtmuştur. Bir kısmı böyle gerekir, bir kısmı insanlar anlasın peyderpey, bir kısmı zamana bırakılmış.
Hikmeti var Rabbimizin. Sahabeler diyorlar ilk önce biz namazda birbirimizle konuşurduk. Yani Resulullah namaz kılıyor, namazda durmuşlar. Sahaba birbiriyle diyebilir mi? Bugün öğleden sonra unutma filan yere gidelim. Konuşurmuşlar. Sonra ayet inmiş. وَقُومُوا لِلّٰهِ قَانِتِينَ. O zaman ne yapmışlar? Hüküm kesin olmuş namazda konuşmak. Şimdi bu Muaviye demek ki bundan önce namazda konuşulmak zamanında gelmiş, sonra Medine'ye geldiğinde, yani de Resulullah'la geldiğinde bilmiyor hükümden, konuşmuş. Onlar da diyorlar ona konuşma. Nedir? Anladı. Şimdi bu Muaviye psikoloji baskı altındadır sahabi. Yani Resulullah'ın arkasında namaz kılıyor. Ashab hepsi kızdı buna içinde. Büyük sahabeler var. Herkes kızdı. Yani nasıl insan bir toplumda bir pat kırar, utanır, mahcup olur. Çok mahcup oldu. Bu sefer ne diyor? Kendi kendine vay halıma. Şimdi namazdan sonra ben azarlarlar beni. Bu namazın içinde beni neredeyse dövecekler. Onun için ne dedi? Anam seni kaybetmiş olsa. Ondan dolayı diyor ki فَلَمَّا salla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor salatını bitirdi. Bi ebi huve ve ummi. Bu bir sözdür. Yani anam babam feda olsun ona. Resulullah'a. Ruhumuz, her şeyimiz feda olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu söz sahabenin her zaman fidâke ebi ve ummi ya Resulallah dermişler. Anamız babamız. Çünkü insanın en mükemmel varlığı, en pahalı varlığı bu hayatta anasıdır, babasıdır. Onun için dermişler anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Yani nefsimizden daha önemlidir. مَا رَأَيْتُ Vallahi diyor Resulullah bitirdi namazını. Parantez açıyor burada. Diyor ki anam babam ona feda olsun. مَا رَأَيْتُ مُعَلِّمًا قَبْلَهُ وَلَا بَعْدَهُ أَحْسَنَ تَعْلِيمًا مِنْهُ. Hiç görmedim. Ne ondan önce ne ondan sonra bir öğretmen en güzel şekilde insanı öğretsin. Yani burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne de vasfediyor? Öğretmenliği nedir? Mükemmeldir diyor. Örnektir ya. Örnektir bize dedikçe ayette. Bu sahaba o örneğliği onaylıyor. Diyor ki فَوَاللّٰهِ yemin ediyor. مَا kaharani ve la zarabani ve la şetemeni. Yani ne beni azarladı, ne beni dövdü, ne beni söydü. Yani şimdi bu ne bekliyor? Resulullah dönsün. Kim bu konuşuyor kendini bilmez filan bilen filan bir şey diyecek buna. Normaldir yani bu toplumunda, onun toplumunda bu normaldir. Bugün de de öyledir.
Yani şimdi biz ders yapıyoruz, bir tane kalksın bir hareket yapsın, her çeşit ona gözüyle bakar mesela. Ne diyor? Vallahi diyor o kadar güzel öğretmendir. Ne bana bir kızdı, ne azarladı, ne insanlar içinde beni rüsvay etti. Döndü namazdan ne dedi bana baktı? Bakın ne kadar güzel adab, ne kadar güzel şefkat, üslup, rıfkat, şefkat. Ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne hâzihi salate, bu namaz, döndü Muaviye'ye dedi ki bu namaz la yaslahu fiha şey'un min kelamin nas. Bu namazda insanların sözünden hiçbir şey geçersizdir. Olmaz. Bu namaz yani Allah'la bağ olduğu için Rabbimizin huzurunda Allah bize namazın şeklini öğretmiş. İnnemâ huve, bu namaz dedi insanların lafı, ortamızdaki konuştuğumuz normal laf olmaz. Bu namazda konuşmamız Allah'ın emrettiği şekildedir. Nedir dedi? Tesbihun ve tekbirun ve kıraatu Kur'an. Tesbihtir, tekbirdir, Kur'an'dır. Namazda bundan fazla bir şey olmaz. Tesbih, tekbir, Kur'an. Onun için namaz şekli İslam'da çok önemlidir arkadaşlar. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki beni gördüğünüz gibi namaz kılın. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni gördüğünüz gibi namaz kılın. Onun için sahabe bize gördüklerini anlatmışlar. Dikkat etmişler. Hatta milimetresine kadar tabir caiz ise bütün yani tabloyu, kareleri bize aktarmışlar. Yani bütün ince meselelerine kadar. Onun için ihtilaf var. Bazı diyor mesela böyle oturmuş, bazı diyor böyle oturmuştur. Rivayetler değişik. Yani demek ki her detaya bakıyorlar. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye giderken elini nereye koyuyordur? Bura. Nasıl tutuyordur? Böyle tutuyordur. Bu nereden geldi bize? Buhari, Müslim'de, Kütüb-ü Sitte'de sahabe nakletmiş. Yani elini böyle secdede tutuyor. Ne burada, ne burada, a burada. Bakın kulağın hizasında ne fazla uzak ne fazla yakın, parmakları böyle kıbleye doğru. Ayakları da böyle tersine kıbleye doğru yapıştırmışlar arkadan secdede. Bakın bütün yedi azası üzerine secde yapmıştır. Kollarını böyle açıyordu. Yok böyle tutuyordu. Buduyla karnının arasını da açıyordu böyle. Yok böyle yapıştırdı, büzülmüş. Böyle serilerek secde yapıyordu. Bu detaylar hepsi bize nereden gelmiş? Namazdan. Çünkü namaz önemlidir. Çünkü namaz dinin direğidir. Allah Subhanahu Teala'nın huzurunda Resulullah diyor meleklerin durduğu gibi istiflenin.
O da nasıl diyor? Bir bardağı nasıl istiflersin yan yana böyle düzgün? Melekler böyle durar Rabbimizin huzuru. Biz de onlar gibi duracağız. Çünkü Rabbimiz azimdir, heybetlidir. Onun için Rabbim seni kabul etsin, namazı öyle tutacağız. İşte ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu namaz insanların sözü olmaz. Bu namaz tekbir, tesbih, Kur'an'dır. Bitti mesele. Her çeşit dağıldı, adam hissetti. Yani o beklediği olay olmadı. Bu kadar şefkatten, bu kadar rahmetten mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu biraz azarlasaydı insanların içinde o ne yapar? Bir daha camiye gelmezdir. İlk meselede mürted olurdur belki. Bakın şefkat ne kadar önemlidir.